Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün benden küçük çocukları göstereceğim. Ve tanıdığım benden küçük çocuklar. Tabii. Oh. Yani benden küçük küçük ya. Neyse. Şimdi gidelim küçük çocuklara. Biraz uzun sürebilir. Çünkü aramızda bir mesafe var. Fatma. Fatma. Fatma.
Okulda.
Bak bakayım, salla elini.
Kerem hadi gidelim artık.
Hayır anne.
Bu dursun artık, tamam mı?
Ben 30'a kadar sayayım. Ama beni de göster.
Hoppala.
Ay yok. 30'a kadar sallayayım.
Evet.
Hadi yap.
Niye?
Kadar mı? Bir.
Tamam. Şimdi.
İki. Sallama.
Tamam, şimdi Demir abimi göstereceğim. Sırf bunu istediği için yapıyorum.
Evinizde baca mı yok? O zaman Tarzan'ı arayın. Tarzan baca.
Ay sallama. Ay sallama.
Kızlar ben geldim. Hadi kayın bakayım.
Bizimle kayar mısın? Hadi Mia çık.
Sizinle mi kayayım?
Bizimle kaysın mı?
Hadi.
Hadi. Ama sen de bizimle kay.
Tamam kayarım. Hadi.
Hadi gel ama.
Kayın.
Geldin değil mi?
Geliyorum.
Ben bu sefer yatarak kayacağım.
Geliyorum hadi. Tamam hadi. Oh, dur. Hadi sen kay. Tamam şimdi ben kayıyorum bir. Çok güzel kaydım şu an. Acayip güzeldi. Tamam.
Alırsın alırsın. Zeynep poğaça ister misin?
Hayır şu an video çekiyorum canım.
Ama yemelisin.
Hayır yemeyeceğim.
Eve gidersin bak.
Hayır.
Neyse.
Tamam sen mi kayacaksın ilk önce? Tamam.
Mina da beraber.
Zeynep yemiyor.
Mina hadi.
Hadi. Çekiyorum ben size.
Mina böyle değildi. İkimiz beraber kayacağız.
Şimdi ben kayıyorum. Bir geç. Oh. Ne oldu ya? Tamam.
Nerede?
Kendini görebiliyor musun Ada orada? Tamam hadi kayın.
Evet.
Tamam. Ah, çok terledim. Birazcık oturayım. Doğru oturacak. Neyse oturayım. Şimdi ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Burada yanında bir tane daha YouTuber var. Deniz. Deniz. Mila bak. <laughs> Fatma ben geldim. Hoppala. Tamam. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamını istiyorsanız 10.000 like ve abone istiyorum. Görüşürüz.